İnsanca mesleğimizi yapmak istiyoruz. Kurumlar vergisi beyannamesi uzatılsın. Bilindiği üzere kurumlar vergisi mükelleflerinin iki bin yirmi dört hesap dönemine ilişkin kurumlar vergisi beyannamelerinin otuz Nisan iki bin yirmi beş çarşamba gününe kadar verilmesi gerekmektedir. Ancak enflasyon düzeltmesi işlemleri iki bin yirmi dört hesap döneminden itibaren vergisel etkileri de olacak şekilde uygulanmakta, mevcut değerleme ve dönem sonu işlemlere ilave olarak teknik düzeyi oldukça yoğun hesaplama, kontrol, değerlendirme çalışmaları sonucunda hesap dönemine ait bilanço gelir tabloları bunların hazırlanmasına bağlı olarak kurumlar vergisi beyannameleri sağlıklı olarak hazırlanabilmektedir. Bakanlık fiilen imkansızı istemektedir. Bu şartlar altında beyannamelerin süresinde tam ve doğru bir şekilde hazırlanıp gönderilmesi mümkün değildir. Bu kararda derhal dönülmeli ve kurumlar vergisi beyanname süresi, e-defter berat süresi, geçici vergi beyan süresi makul bir tarihe uzatılmasıdır.